Avcı organizasyonunun kökeni, gölgedeki koruyucular. Şeytan Avcıları Birliği ya da kadim metinlerdeki adıyla Bong In Gue, yani mühürlenmiş ruhlar, Kore'nin Üç Krallık döneminde milattan sonra 670 yılında Silla Krallığı'nın en parlak zamanlarında kuruldu. Kuruluşun arkasındaki isim, Silla'nın efsanevi Hwarang savaşçılarından biri olan ve aynı zamanda aydınlanmış bir keşiş olarak da bilinen General Kim Yusin'di. Efsaneye göre Silla'yı birleştiren savaşlar sırasında Kim Yusin ve ordusu sadece düşman askerleriyle değil, aynı zamanda savaştan ve kargaşadan beslenen, insan kılığına girmiş Guisin, yani şeytani ruhlar adı verilen varlıklarla da mücadele etti. Bu varlıklar komutanların zihinlerini zehirliyor, askerler arasına nifak tohumları ekiyor ve krallığın temellerini sarsıyordu. Bu doğaüstü tehdidin boyutunu fark eden General Kim Yusin, en güvendiği Hwarang savaşçıları ve ruhani gücü yüksek keşişlerle birlikte gizli bir yemin etti. Amaçları insanlığın haberi olmadan bu şeytani varlıkları avlamak, mühürlemek ve dünyayı onların karanlık etkisinden korumaktı. Organizasyonun temel prensibi basitti. Işığın olduğu her yerde gölge de vardır. Biz o gölgede durup ışığı koruyacağız. Tarih boyunca ünlü üyeler. Birlik, yüzyıllar boyunca varlığını gizlilikle sürdürdü ve Kore tarihinin en kritik anlarında perde arkasından olaylara müdahale etti. Üyeleri toplumda farklı kimliklere bürünmüş ancak geceleri avcı kimliklerine geri dönmüşlerdir. İşte tarihteki bazı ünlü üyeler. Amiral Yi Sun-sin, Joseon Hanedanlığı 1545-1598, Kore tarihinin en büyük askeri dehası olarak kabul edilen amiralin inanılmaz stratejik öngörüsü sadece zekasından gelmiyordu. Birlik üyesi olarak düşman filosunun hareketlerini bir Guisin'in fısıltılarını okur gibi sezebiliyordu. Ünlü kaplumbağa gemilerinin, yani Göbukse'nin, zırhlarının şeytani varlıkları uzak tutan kadim mühürler ve tılsımlarla güçlendirildiği söylenir. Kraliçe Seondok, Silla Krallığı 606-647, Kore'nin ilk kadın hükümdarlarından biri olan Seondok, organizasyonun ilk liderlerinden ve hamilerindendi. Onun döneminde inşa edilen ve bir astronomi gözlemevi olan Cheomseongdae'nin aslında yıldızların hareketlerini gözlemleyerek büyük Guisinlerin ne zaman ortaya çıkacağı ya da zayıf düşeceğini tespit etmek için kullanılan bir ruhani merkez olduğu fısıldanır.
Heunam Selhon, Joseon Hanedanlığı 1563-1589 döneminin en yetenekli kadın şairlerinden biriydi. Onun melankolik ve fantastik şiirlerinin bir avcı olarak gördüğü korkunç manzaraları ve ruhlar alemindeki deneyimlerini kağıda dökme yöntemi olduğuna inanılır. Mısraları çoğu zaman farkında olmadan Guisinleri zayıflatan ya da mühürleyen gizli büyüler içerirdi. Modern çağ ve K-pop bağlantısı. 20. ve 21. yüzyılda dünya değiştikçe Guisinlerin besin kaynağı da değişti. Artık savaş alanlarından veya terk edilmiş tapınaklardan çok, milyonlarca insanın yoğun duygularının biriktiği yerlerden besleniyorlardı. Konser alanları, stadyumlar ve internet. Organizasyon bu yeni tehditle savaşmak için adapte olmak zorunda kaldı. Şeytanlar artık hayranlık, takıntı, kıskançlık ve sevgi gibi güçlü duygulardan besleniyordu. Ve bu duyguların merkez üssü de K-pop endüstrisinden başkası değildi. Organizasyon, K-pop idollerinin neden mükemmel avcılar olduğunu fark etti. Ruhani enerji Gi. Milyonlarca hayranın coşkusu ve sevgisi, idollerin etrafında muazzam bir pozitif enerji halesi oluşturur. Bu enerji hem şeytanları kendilerine çeken bir fener görevi görür, hem de doğru eğitildiğinde onlara karşı kullanılabilecek güçlü bir silahtır. Fiziksel ve zihinsel disiplin. Bir idolün yılları aşan zorlu dans, vokal ve sahne eğitimleri onları insanüstü bir dayanıklılığa ve zihinsel güce ulaştırır. Bu disiplin bir avcının sahip olması gereken temel bir özelliktir. Mükemmel kamuflaj. Sürekli dünya turneleri, yoğun programlar ve göz önünde bir yaşam aslında şeytan avı operasyonları için mükemmel bir perdedir. Kimse Seul'de konser verdikten sonra Tokyo'daki bir otelin bodrum katında kadim bir ruhu mühürleyen bir pop yıldızından şüphelenmez. Böylece organizasyon potansiyeli olan gençleri stajyerlik dönemlerinde tespit etmeye ve onları gizlice eğitmeye başladı. Bugün en sevdiğiniz K-pop gruplarından bazıları aslında dünyanın en yetenekli ve en cesur şeytan avcıları.